Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kelle paça tarifim var. Hadi hazırlamaya geçelim. Bunun için yaklaşık yedi yüz elli gram bir kilogram arası, e, kelle var. Yani dananın baş etinden, yanak etinden ve dil kısmını kullanıyorum bunun için. Bu gördüğünüzde dananın dil kısmı. Onu da ekliyorum. Hepsi çok güzel tertemiz bir şekilde yıkanmış. Üzerini geçecek kadar su dolduruyorum. Sıcak su kullanmıyorum. Soğuk su koyuyorum ben. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve ocağa kaynamaya bırakıyorum. Düdüklü tencereye koydum ama kapağını kapatmıyorum. İlk on dakika şu üzerindeki biriken köpükleri almak için. Bu üzerinde biriken köpükleri mutlaka alalım. Almadığımız zaman, e, kellenin suyu, e, siyah olacaktır ve açıkçası kullanmak istemeyeceksinizdir. Bu köpükleri aldıktan sonra kapağını kapatıyorum ve yaklaşık kırk beş elli dakika kadar, e, pişiriyoruz, yani haşlıyoruz. elli dakikanın sonunda lokum gibi pişmiş bizim etlerimiz. Ben dana eti kullandım. Koyun etiyle de daha farklı bir tat oluyor. Benim elimde dana eti vardı. Dananın baş eti, yani yanak eti ve dil kısmı. Bunları güzelce bıçak yardımıyla doğruyorum. Çok sıcak, elim yanıyor ama sıcak sıcak doğramak daha güzel. Küçük küçük doğruyoruz. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Benim kaşık biraz büyük. Normal yemek kaşığıyla üç yemek kaşığına denk geliyor. Bir adet minik minik doğranmış kuru soğan ekliyorum ve soğanları, e, kavuruyoruz. Kavrulmuş olan soğanların üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar yaklaşık, e, bir dakika kadar kavuruyoruz. Kavurduğumuz salça ve soğanın üzerine haşlamış ve doğramış olduğumuz kelle etlerini ekliyorum. Onu da bir tur çeviriyoruz. Ve üzerine haşlanmış et suyundan üç su bardağı koyuyorum. iki yüz elli milimlik su bardağı ile üç su bardağı da su kullanacağım. Sıcak su. Toplamda altı su bardağı su kullanmış oldum. Yani bir buçuk litreden bir bardak fazla oluyor.
Kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tabii ki tuz miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık on beş dakika kadar pişirdikten sonra üzerine dört beş diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Bu şekilde de bir iki dakika kadar kaynatıyoruz. Görüyorsunuz nasıl güzel görünüyor. Bu tarifle kelle paça yemeyen, sevmeyen kalmayacaktır diye düşünüyorum. Kelle paça yemeğimiz pişmiştir. Şimdi tabağımıza alıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, sizlere daha güzel, e, videolar paylaşabilmek için, e, beni desteklerseniz, videolarımı beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Üzerine limon sıkıyorum ve karabiber de ekleyebilirsiniz. Çok yakışır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.